Neyzen Restorant'ta eğlenceye ve mükemmel lezzetlerin tadına doyamayacaksınız. Neyzen Restorant'ta fix menümüz, alakart menümüz ve birbirinden zengin yemek çeşitlerimizden yararlanan tüm misafirlerimiz doğa ile iç içe olan havuzumuzda ücretsiz yararlanma keyfini sunuyor. Canlı müziğiyle çarşamba, cuma, cumartesi gecelerinde Ali Varer, Neyzen Restorant'ta. Pazar günleri birbirinden lezzetli kahvaltı seçenekleriyle doğa ile iç içe mükemmel bir kahvaltı yapabilirsiniz. Ayrıca düğün, nişan, sünnet gibi birçok yemekli organizasyonlarınızda ister kapalı alanımızı, isterseniz de havuz başı olan mekanımızı kullanabilirsiniz. Bu bayram Neyzen Restoran hem eğlence hem de lezzetle tüm misafirlerimizi ağırlamaya hazır. Bayramın birinci, ikinci ve üçüncü gününde Ali Varer ve Barlas Kanatlar capcanlı müziğiyle Neyzen Restorant'ta. Rezervasyon için sıfır beş yüz kırk sekiz sekiz yüz otuz sıfır beş yirmi ve yirmi bir. Adres Cengiz Sobel Sokak, No on, Girne, Karmi. Neyzen Restorant.